Bakalım şansımıza baba.
Yani.
Sana bir video çıkarak ya.
He? <laughs> Ee,
Sana diyorum bir video çıkarak.
Dropsuz mu ropsuz ya?
baba üst, üst üste birinci çıkıyordunuz. Bir de ben ben varken beni taşıyın da.
Şu an kayıtta mı yoksa
Ya baba sen mi taşıyacağız?
Evet evet, kaydı geçtim.
değil mi?
Ben bütün oyunlarımızı kayda alıyorum.
Oo güzel.
Ee, Şey değil, adını sen gelir.
Tamam.
Ee, güzel, hoşumuza giden oyun çıkarsa ya da çok feci şekilde elimize verirlerse
İyiymiş.
Yine habere göre de bir
yayınlarız. <laughs> Hmm, bunun yanındaki şeyi
tam tersi olması gerekmiyor mu abi?
Ya önden.
kaldırmışlar. Ya önden birinci ya arkadan birinci Ahmet.
Aynen.
Her türlü birinciliği şey yapıyoruz. İyi yaşa.
Çok yaşayın.
Bunun yanında bina vardı, kaldırmışlar.
Bu nedir ya? Burnum kaşınıyor.
Burnumu sürttüm, bu sefer biraz daha sakin takılmayı düşünüyorum.
Lan bu kursa yukarıda mı? Merdiven varmış.
Ha, U A V buldum.
Bence bas.
Basayım bir yerlerini görek adamların.
Çok geber camper.
Oo.
Camper dedi bana.
Aynen o binada. Ne sıkıyorlar ya?
Burada adamlar var da. Şurada mermi kasası var da. Şu sıra onları alayım ben. Tamam. Drop paramız çıktı. Şu arkadan alalım hadi gelin.
Ulan bendeki paraya bak.
Oo, oradan birisini kaldırdılar.
Hiç gitmeyelim.
Ha, oradan bizi gördü. Şuradan bakıyor. O arkamdan biri sıkıyor.
Kim lan o?
Babalar bende para çok var. Ölürsem gitti. Ha kurtuldum. Direkt bana gelin, safe değil.
Geliyorum baba.
Lan yanımdan adam geçti.
Arkamda adam var.
Ya.
Yok.
A few moments later.
Bende mermi kasası var. Normal şeyinizi alın siz.
Tamam. Bana bir ağırlık çöktü. Bu oyundan sonra çıkabilirim. Tabi bilmiyorum, bu oyunun gidişatına bağlı. Bakarsan hırslanırız. En soldan gidelim babalar. Şu dağların oraya.
Bon.
Çünkü yoksa üzecektir bizi orada.
Burada adam vardı sanki.
Bounty'ler var orada.
Bounty'ler şu binada.
Solumuzda da adamlar var. Şurada. Bombalar patlıyor.
Hadi ya.
Evet.
Bence çoğunuya bir gidek önce.
Bak bounty size sıkıyor.
Şerefsizler bizi görmüşler.
Araba geçiyor. Dikkat edin arabaya. Devam.
Oh şerefsiz bounty'ler ya.
Baba burada adam var.
Nerede adam var? Aa.
İşaretli tarafta.
Sağ tarafta adam var.
Geçti ama.
Babalar en soldan git.
Bounty
Aha. Kaçıyor.
kral nerede işaretlerseniz
İşaretleyemiyorum. Ama nereden gittiğini biliyorum. Hah.
tam yerini görebiliyorsunuz mu?
Aynen aynen. Ben de onun peşinden gidiyorum. Aşağı indi bounty. Bounty kaçıyor.
Açığa çıktı. Aa sniper bakıyor Cenk abi.
Oo, sniper bakıyor. Dikkat. Karşıdan sniper bakıyor.
Nerede?
En soldan gideceğiz babalar.
O sniper bizi bırakmayacak.
Bakın en soldan gidelim.
Dikkat edin. Tepede bak.
Aha.
Evet, adamlar var.
Çık.
Buradan çıkılmıyor sanki.
Çok yaşa.
Evet, çıkılmıyor.
Orada markette adamlar. Ana gaz geliyor.
Gaz geliyor, gaz geliyor. Siz aşağıdan devam edin.
Buradan çıkılmıyor.
Helal.
Ama marketten birini kaldırdı.
Hı hı.
Uçuyor.
Karşıda sniperlar falan var ha.
Evet. Ahmet'i kaldırmaya gidiyordum ya. Lanet olsun.
Bir şey olmaz, canın sağ olsun ya. Siz oyuna devam edin.
O adam nereye gitti ya?
Uçan dürbün nereye gitti ona bakıyorum da.
Benim anlamadım, bu kralı niye öldürmüyorlar? <laughs> Adam açıkta koşuyor koşuyor.
İpnelik olsun diye. Mustafa baba orada durma.
Arkadaş ömrümüz kaçma. Aa, burada.
Aa, aa biri uçtu şuraya.
Açıkta yakalanmayın.
Biri düştü.
Ulan öl. Tamam.
Cenk abi gibi yukarıya çıkmalısınız.
Biri kay. Bu adamları vursaydım.
Ahmet seni kaldıramadık.
Çünkü
Olmazsa sıkma canım.
Baba orada bir kişi kaldı, haberin olsun. O tünelin içine mi girdi, ne yaptı?
Vallahi ben high ground'u yakalamaya çalışıyorum ama.
Şimdi şu tarafa bakacağız.
Gaz maskem var ne bir şey. En azından biliyorum ki arkam temiz.
dedi.
Hani onun için soldan soldan gitmek istedim. Az dur. Bekle, dur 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 dur, dur gitme. Bu tarafta kal şey Onur. Kendini far belli etme.
Ya bu tarafa birimiz bakması lazım.
Böyle birinci olacakmış gibi bir his var bende şu an.
Sen de, sen, sen de haklısın.
on bir kişi var.
Mesafe silahım yok ya. Şansıma. Hep de gazdan kaçtığımız için.
Ben nerede durayım ya? Şunun arkası nasıl? Evet, daha iyi.
Bakalım nereye verecek. İnşallah burayı verir de göt olurlar. İşte bu.
Fena değil.
Oo.
İşte bu. Onur, biz bu tepeyi tutarsak aşağıyı hallederiz.
Güzel.
Aynen.
Tepeyi tutarsak aşağıyı hallederiz.
Ben şu sniper'ı parlatmayayım fazla.
Aynen. Ama gördüğünde affetme tabi.
Aşağıda birbirlerini yiyecekler. Sağdan gelenler olmaz değil mi hiç?
Sanmıyorum baba. Arkamızda çok iyi temizledik.
Buna bakıyorum.
Gelirlerse Onur'un tarafından gelirler.
Ama yani.
Bizim dışımızda yedi kişi kaldı.
Ha geliyorlar. Biri düştü.
Helal. Biri kaldırdı kendini.
Ha kaldırdı kendini. Düştü yine.
Nerede lan o?
Ama arkadaşlar da var o zaman.
Ananı sikeyim. Nerede lan o?
Aynen.
Gel et Cenk abi.
yirmi yedi metre. Şurada bir yerde.
Oo, bana ateş ediyor karşıdan. Kusa baba. Ee, iki yüz, iki yüz doksan sekizden.
Görüyorum, bakayım.
Ha soldan da gelen var.
Nerede?
Soldakine basmamız lazım Onur.
Solda çatışıyorlar çünkü. Ha gördüm.
Tamam.
Evet.
Şuradan uzun mesafe silah alabilirsen.
Karşıdakileri
Tamam, o karşıdakiler buraya gelecek.
süper.
Aynen yerin güzel.
Şimdi gelsinler bakalım. üç kişiler.
Nerede? Hiç gördünüz mü?
üç kişiler.
üçe üç mü?
Aha.
Süper.
üçe üç. Ve yükseklik bizde. Bir görsem. Ee, yan yana durmayalım. Bence köprünün altındalar. Bana öyle geliyor ama.
Şu an bu oyunu almamız lazım.
Burada.
Nerede? Hah, gördüm.
Nerede?
İndirdim.
Aşağı atladı.
Helal.
Lan. Hı? O bir.
Öldürdün mü onu?
Bir tanesi öldü. Evet evet. İki kişi kaldı.
Ay yukarıda.
Yukarı çıkmışlar mı?
Ulan mermim kalmamış ya.
Ne mermisi baba?
Elsi'nin. Elsi.
Al vereyim.
Aha gördüm.
Neredesin?
Helal. Öbürü nerede? Onun tarafına verdi.
Geberdi.
Ayrılın. Aynı yerde durmayın.
Geberdi geber tepedeki.
Şuradan bir mermi alayım.
Aşağıdakiler kaldı bence.
Bir kişi kaldı ya, bir kişi.
Alırsınız.
O da en aşağıdadır.
Al.
Ananı sikti.
Helal be. Sehr schön.
Ah.
Cenk Başkan dedi ya çıkacağım ondan birinci oldu.
Çok ina çok ina inan inanarak söyledim ama var ya.
Ben biliyorum ya. Kim çıkacağım diyorsa birinci oluyor. Ahmet'inki sahteydi. İnanmadı oyun.
Ve bize biz birincilik aldık o yüzden. Yemek.
E siz zaten bugün birinciliğini aldınız, dün aldınız.
O bu bizim ikinciliği, ikinci birinciliğimiz.
Evet bu.
Aynen. Oo, Kaos Sakarya. C3NKO.
Oyun keyifliydi, keyifli.
Chiko. QUQU. <laughs> Let's go.
Bu arayı
G G guys. Thank you for the game.
G G G G.
G G guys.
Casqué qui revient, c'est parce qu'on va se lâche K deux.
C'est c'est Démon trente. Démon trente.
Fransızmış lan bunlar.